Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanak kavurması yapacağım. Uzun süredir biraz ara verdim çekimlere. Cenazemiz vardı. O yüzden çekim yapamadım. Ben şimdi iki kilo ıspanak almıştım. Onu güzel bir yıkadım. Tencereme ocağa su koydum, kaynadı. Hazır, hani zaman fazla gitmesin diye önceden hazırlıklarımı yapmıştım. Şöyle bir küçük tencerede suyum var. Buna da bulgurumu koyacağım, kaynayacak içerisinde. Ispanağı ilave edeceğim. iki kilo ıspanağımı bu kaynayan suya koyacağım. Haşlanacak. Haşlandıktan sonra bulgurlu, bulgurla beraber birleştireceğim. İndirmeye yakın. İçerisine de kavrulması için de şeyim var. üç tane soğanım var. Bir çay bardağı bulgurum var. Pul biber var. Tuz ilave edeceğim. Şimdi ben yıkamış olduğum ıspanakları süzgecime alıyorum. Kaynayan suyun içerisine ilave edeceğim. Güzel, ben bunu beş altı kere yıkadım, temizledim. Kaynayan suyun içerisine ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ispanağımı önceden temizlemiştim. Fazla zamanımızı almasın diye. Güzelce de bir yıkadım. Şöyle kaşıkla bastıralım ki aşağı insin. Süzgecimizi Leğenimizden boşaltalım. Bu ıspanaklar haşlandıktan sonra süzgecimizde süzeceğim. Suyunu iyice sıkacağım. Tavamızda da kavuracağım. Soğanla, pul biberle. Ben or- orada haşlanırken soğanlarımı da doğrayayım. Aspiratörümüzü açalım ki buhar yapmasın. Evet arkadaşlar, tenceremizdeki suyumuz kaynadı. Bulguru ben içine ilave ediyorum. Biraz içerisinde pişsin. Ispanağımızı da karıştıralım. Bu burada pişerken ben soğanlarımı doğrayayım. İnce ince doğruyoruz. Bol soğanlı yapıyorum ben bunu. Güzel oluyor. Ispanağımız taşmasın.
Ispanaklar biraz kökleri yumuşayıncaya kadar kaynayacak ocağımızda. Fazla eritmeyeceğiz. Bunun yanına da güzel bir yayla çorbası iyi gider. Yayla çorbası yapacağım yanına da. Soğanımız hazır. Ispanağımız kaynıyor. Bir iki dakika daha kaynasın. Ocağımızın altını kapatacağım. Ocağımızın altını kapatıyorum ıspanağımızın arkadaşlar. Bulgurun da. Şimdi burada süzdükten sonra birleştireceğim ikisini. Şimdi bulgurumuzu da içerisine ilave ediyorum. Böyle yaptığımız zaman bulgurumuzun rengi güzel oluyor.
İçinde güzelce birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu soğuk suyla şoklama yapacağım. Ispanağımı süzgecimizde güzel bir çeksin suyunu. Soğusun. Ben soğanla yağını kavuracağım arkadaşlar. Ispanağımızı sıkıp kavuracağım. Evet arkadaşlar, tavamızın altını yakıyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum biraz. Ocağımızda yağımız ısınsın. Soğanlarımı ilave edeceğim. Ben bu arada süzülmüş olan ıspanaklarımı sıkacağım ki sulu olmasın. Aspiratörümüzü açalım. Buhar yapmasın. Şimdi güzelce bunları böyle sıkıyorum arkadaşlar. İyice suyu gidene kadar. Avucumun içerisine iyice alıyorum. Güzelce böyle sıkıyorum.
Soğanlarımı tavama alayım ben, kızdı. Kavrulsunlar. Ispanaklar haşlanınca azalıyor tabi. Soğanımız iyice sotelensin. Pul biber ilave edeceğim, tuz ilave edeceğim. Sonra ıspanakla birlikte birleştireceğim arkadaşlar. Soğanlarımız hazır arkadaşlar. Ben içerisine yarım yemek kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tam dolu değil. Şimdi içerisine ıspanaklarımızı ilave ediyorum arkadaşlar. Güzelce bunları karıştıracağım.
Bunun üstüne yoğurt da güzel olur. İyice birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ıspanağımız pişti. Ben altını kapatıyorum. Şöyle servis kabıma alayım. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.